Ama iki, ben Galatasaraylıyım ama bugün Galatasaraylı dostlarım kızmasın, küsmesin.
Sen de.
Fenerbahçeliler adına konuşmak istiyorum.
Şeytanın avukatlığını yapacaksın.
Çünkü hayır, şeytan falan değiller.
<laughs> Ay canım, şaka söylüyorum.
Söz savunmanınsa ben de onlar adına konuşacağım.
Peki savunmanın. Okey.
Çünkü onlar adına söylenecek bir çift söz olduğunu düşünüyorum.
Doğru, gayet tabii.
Bu programın süresi el vermediği için efendim bir de Fenerbahçeli çağır da tartıştır da yapmak istemiyorum. Ama bir de senin o gün esas gazeteciliğin ve muhabirliğin çıktı ortaya. Şimdi o gece maçı ben evde seyrettim. Arkadaşlarımla müthiş heyecanlı vesaire. Tabii bitti olay molay derken gece 2'ye kadar ayrılamadık başından.
Aslında her şey o kadar iyi gidiyordu ki Ayşenur.
Ama evet.
Yani o kadar iyi gidiyordu.
Ama şunu sonra bakarken beni tanıyorsanız bu söylediğimin ciddi olduğunu bilirsiniz. Çünkü aslında